Efendim merhabalar, ben Ayson Karabağ. Bugün ofisime bir akıl hocam, büyük abim, büyüğümüz, Bakırköy'ün böyle ehli insanı, kültürlü, bilgili bir abimiz. Babam ofisime gelmek fazla zahmet olmadı Fransa'da yaşadığı için. Şu anda Yüksel abi buraya gelmesi babam kadar beni mutlu etti. Hem Yüksel abiyle ofisime ziyaret ettiği için hem fikirlerini almak istiyorum. Hem de böyle bir sohbet edip onunla güzel bir zaman harcayalım diye düşündüm. <clears throat> Yüksel abi, şeref verdin, hoş geldin ofisime.
Hoş buldum.
Yani beni çok mutlu ettin, çok bahtiyar ettin.
Ben de çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim. Yani bu ziyaret de çok kıymetli. Sizce ziyaret nedir abi?
Bizim
Yani onu ben şu anda yüreğimde toparlayamıyorum.
Allah birbirini sevenleri birbirini sevsinler, birbirini görsünler, birbirine gitsinler, birbirlerine görüşsünler, ziyaret etsinler. En büyük niye biz ziyaretlere gidiyoruz mübarek yerlere? İşte Allah'ın bize vermiş olduğu sevgi bağıdır. Birbirimizi sevelim ki birbirimizi görelim, birbirimizi kollayalım, ziyaret edelim, ziyaret edilelim.
Çok güzel. Şimdi ben şu anda Bakırköy'de o aşkı bildiğim için bazı zaman muhtar olsun, bazı zaman meclis üyesi olsun, ilçe başkanı olsun. Diyorum ki Cuma günleri Bakırköy'ümüzde yaşlılarımız var. Plan yapın, ziyarete gidelim. Bir hediye götürelim. Bir el öpelim diyorum ama bunu ben yürekten söylerken onlar daha bunun farkında değil. Onu hissediyor musunuz abi?
Şimdi <clears throat> zaman değişti. Yaşam şartları zorlandı.
Evet.
Maalesef bu zamanda büyükleri ziyaret etmek, yaşları ziyaret etmek en büyük mukaddes görevdir.
Şifa gibidir.
Şifa gibidir. Nasıl büyük kutsal yerleri ziyaret ediyorsak bizim için kutsal olan atalarımızdır, babalarımızdır, annelerimizdir, büyüklerimizdir ve komşularımızdır. Bütün insanları seveceksin ki onları ziyaret etmezsen, gönül almazsan kıymeti kalmaz ki.
Kalmaz. Doğru söylüyorsun. O zaman demek ki bu şifa da hani ziyaret de şifa gibi bir şey ama o şifayı da vermek için yine kalpte bir sevgi olacak. Nenemin bir ifadesi var. Diyor ki sevgisini verene ilaçtır, alana şefkat duygusudur. Yani o sevgi başka bir şey değil mi abi?
Tabii.
Evet. Şimdi Yüksel abi, Bakırköylüsünüz.
İlahi kudret.
Bir sürü belediye başkanı yaşadınız, belediye başkanı gördünüz. Şu anda da işte maalesef seçim bitti. Herkes şu anda yerinde dolaşıyor. Fakat yine aynı tas, aynı hamam. Bunu ben de görüyorum. Sizin gibi değerli abiler de görüyor. Şu anda yeni başkan devrim nasıl yapabilir? Nereden başlayabilir? Sadece bir öneri gibi düşünüyorum.
Benim <clears throat> tecrübelerime göre belediye başkanı bayan
Evet. Bayan.
ve bir akademisyen, bir tıp insanı, insanları çok iyi analiz edebilecek bir iradeye sahip.
Güzel.
İkincisi Bakırköy elit bir toplum. Yani İstanbul'un penceresi ve Türkiye'nin aynası gibi kültür seviyesi yüksek, ileri görüşlü, her dinden, her dilden olan bir topluma sahip Bakırköy.
Evet.
İlk önce belediye başkanı hanımefendi kendi kadrosunu güzel bir dizayn edecek.
Bir kadro değil mi abi?
Kadro.
Evet.
Yani personelini en yani aşağıdan en yukarıya kadar görevini yapacak, yaptığı görevi halkına hizmet etmek için orada olduğunu bilecek şekilde iyi bir kadro oluşturacak. İkincisi meclisiyle hiçbir parti gözetmeksizin meclisiyle, belediye meclisiyle iyi bir organizasyon yapacak. Ondan sonra Bakırköy'ün acil ihtiyacı nedir? Onları sıralayıp hem halkına bildiri dağıtacak, hem Osmaniye, Veli Efendi, Kartaltepe, Yeni Mahalle, Zuhurat Baba, Ataköy, Yeşilköy, Yeşilyurt, Basınköy, Bakırköy sınırları içinde sahile kadar hiç taviz vermeden çevre düzenlemesini, temizliği ve gündüz lüzumsuz saatlerde çöp arabalarını gezmeyerek belirli mesai dışında çöpleri toplaması, çöp konteynerlerin çok perişan hallerini, bunlarla ilgili belediyenin ekipleri rapor verecek.
Doğru.
Mahalle muhtarları ile en az ayda bir sefer yerel sorunları görüşmek üzere mahalle muhtarları, azaları ile beraber büyük bir toplantı yapması lazım.
Yani bir hamle yapması lazım ki evet.
Tabii yapması lazım ki mahalle muhtarı, mahallenin azaları o mahallenin sahipleridir. Onlar oradaki sorunları Her muhtar her ay bir dosya ile gelecek. Benim mahallemde şu sokak, şurada, şurada, şurada şu eksikler var, şu yanlışlar var, şu yapılması lazım, bu yapılması lazım diyecek.
Gibi. Evet.
Ondan sonra Bakırköy trafikte çok sıkıntısı var.
Evet.
Bakırköy ilk önce ulaşım sorunu, bu meydandaki keşmekeşi, trafiğin yoğunluğundan vatandaşın mağduriyetlerini gidermek için bir büyükşehirle ve İstanbul Trafik Müdürlüğü ile bir koordineli trafiğin sorunlarını çözme ile ilgili bir plan yapması lazım.
Süper.